Ah. Ah, neden biz markete geldik ki? Bir tek bu kremi almak için mi geldik? Bisküvi almayacak mıyız? Yani zaten reyonda bir tane krem kalmış. Baksanıza. Ah krem, annemin kremi kalmış. O yüzden krem almış.
Katılımın için çok teşekkür ederiz Adrian. Tek yapmamız gereken ipleri
Ay tamam anladım da neden bisküvi almayacağız? Ya almayacağız işte ya, evde çok var zaten.
Tatsu, Kagami'yi evimize geri götür. 2 saat içinde döneceğim.
Ah ablalar, kavga etmeyi bırakın. Ah biz zaten kavga etmiyoruz ki. Ah evet etmiyoruz.
Hadi oyna.
Ah tamam.
Tebrik ederim.
Uy.
Aldınız. Bir sapın dönüşüyle seviyeyi yükseltebilirsin.
Hayatım hadi alalım.
<laughs> Çocuk oyuncağı.
Bakın.
Tatsu, beni San Martin kanalına götür. Beni San Martin kanalına götür.
Tamam. Tamam hayatım.
İşte geldik. Bir sapın dönüşüyle seviyeyi yükseltebilir miyim?
Hadi gidelim.
Tada! Kanal San Martin. Bir sapın dönüşüyle su yükseliyor. İzin verin. Şimdi bakmaya devam edelim. Umarım yeni arkadaşım buralardadır. Olamaz. Bu da ne? Bir şifayı mü? Daha da kötüsü Tiki Kagami mi? Benim yeni arkadaşım mı? O zeki, güçlü, sevimli. Ve Adrian'a karşı bir şeyler hissediyor. Zaten eskrimde ortaklar, aileleri de birbirini tanıyor. Bu yüzden kazanırsak bütün ödülü alacak ve kız arkadaş olmaya başlayacak. Bunu onunla yapmamın imkanı yok.
Ay bir türlü yerleşemedik ha.
Olmaz, hayır, hayır yapamam. Aa.
Evet.
O çok tuhaf biri. Tamam, kader onu benim yoluma çıkardı. Başarmak zorundayım. Adrian'ın tuhaf arkadaşıyla başarısız olursam başaramam.
Marinette, bu Kagami'ye haksızlık.
Ay.
Eğer onun arkadaşı olmayacaksan oynayamaz. Evet doğru, o kadar akıllı ki eminim yolunu bulacaktır. Muhtemelen kendi başına iki kat hızlı yapar. Aslında
Merhabalar efendim. Biz bu kremi aldık da kaç lira?
girerim.
Kaç lira acaba?
Kaybetmemizi sağlayabilirim. O zaman Adrian asla kazandığını görmez.
Durun hemen ödeyeyim.
Düşündüm de belki de gitmemem daha iyi olur.
Dit.
Saklan Tiki, oyun başladı. Kagami! Vay canına, bu eşleşme ihtimalimdeki en az 10 milyonda bir olur, öyle değil mi?
Bunun fiyatı 5 mini kuruş. Tamam. Buyurun efendim.
Çok harika.
Kendi arkadaşım olduğum için çok mutlu görünmüyordun.
Görüşürüz.
Arkanı dönüp kaçtığını gördüm.
Görüşürüz efendim.
Aslında yanlış tarafa doğru gittiğini sanmıştım. Seni görmedim mi? Gerçekten seninle oyun oynamak için süper heyecanlıyım.
Bir tek krem almaya gelmişler.
Tebrik ederiz. Oyun için ortağınızı buldunuz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ya da kim bilir, belki de